Ya böyle bunun bir formülü var mı e, Bestami? Böyle bir yakarma hali.
Evet.
Bunu söylediğinizde Allah onu anında kabul eder dediğin.
Var. Ben yıllarca bunu bilmeyerek yapmışım Ferda Hanım. Geçen gün araştırma yaparken bir yazma eserde gördüm. Şok oldum. Ben hiç böyle bir anda hani içime geldi, Allah'ın o isimlerini zikrediyordum. Ne yapsınlar? Sabah kalksınlar. Sabah olsun, akşam olsun veya kış olsun, yaz olsun. Şöyle bir sabah namazında aç o pencereyi. Ya Fettah, ya Rezzak de. Bu kadar. Ne sayısı var, ne vakti var, ne saati var. Sadece açıp ya Fettah, ya Rezzak. Sen aç Allah'ım. Sen rızık ver ya Rabbi. Çünkü Allah rızık verirse kim engelleyebilir?
Hiç kimse.
Allah açarsa kim kapatabilir? Bir ordinaryüs profesör vardı. Selanikli olması lazım. O şöyle anlatmıştı. Dedi ki babam şöyle dua ederdi. Tut demeden tut elimizden ya Rabbi. Yani biz düşmeden tut Allah'ım. Allah'ım biz rızık dilemeden ver Allah'ım. Allah'ım biz aç demeden aç Allah'ım. Çünkü en iyi Allah kulunu bilir. Çünkü yaratan yarattığını bilmez mi diyor. İşte burada sır saklı. Yine geçenlerde de bir dua paylaşmıştım ben. Ee, o çok uzunca bir dua. Ona da baksınlar. O duada diyor ki iş, eş, rızık, mal, mülk ne istiyorsanız Allah diyor ki bununla birlikte geçecek diyor. Bu duayla birlikte geçecek. Hatta Evliya Allah demiş ki kırk gün geçmeden ona nasip olacak diye de bir ifade eklemişler. Çok garip bir şekilde. Ama şimdi kırk gün ifadelerine, on gün ifadelerine, on iki saat ifadelerine kardeşler takılmasın. Neden? Allah'a zaman yok. Zaman bizim için var çünkü. Sen ihlasını tutturduğun zaman, bereketini getirtmeye çalıştığın zaman vallahi Allah veriyor karşılığını.